Booster basayım.
Bas bakalım dayım.
Hayır böyle değil, dur. <laughs> Şunu. Ya gene yanlış bir şey yaptım ya. Ayrıca bir perkler gelip duruyor ya bize.
Allah!
Allahu Ekber.
Paraşüt yok mu?
Şimdi benim kulaklar patladı şu an basınç değişiminden.
Oha. O değil. Şu kadarcık geri atladık oradan. Kesin kafayı vururduk yani.
Bence üçüncü bacak kurtardı günü. Gelsene bu tarafa.
Direkt dikey mi indirdiğin?
Belki de. Bilmiyorum. Oyunda öyle bir şey yok. Fonksiyon.
Alperen dik açıyla indirmiş.
<laughs> Üçgen Pikachu resmi koymuşlar. Dikachu diyor.
<laughs>
İşte bu da böyle bir anımdır.
Oh. Bu çocuk <laughs> kürtaj gazisi. <laughs> İşte bu da benim böyle bir anımdır. Al amına.
Anına saldıracağım. <laughs>
Kime?
Anı.
Ha?
Allahu Ekber.
Ne?
Hayırlısı ya. Her şeyin hayırlısı.
Kime anana saldıracaksın diyor.
Şey diyorum, anımdır da öyle diyorsun ya. Anına saldırayım diyorum. Ben de. Ya aman o. <laughs> Ya nasıl asist yazar?
Senin ananı sikerim bak.
<laughs> Kime diyorsun lan?
Anını diyorum ben.
Ha tamam. O zaman hiç sıkıntı yok. Bu kadar gel. Ya oğlum biz <laughs> uçtuk.
Alperen'le ilk defa böyle küfürleştik ha.
Cidden normalde şey...
Oha 6 level olsun ha.
Normalde sadece Oğuz bana küfreder.
Yo ne zaman? Bak hemen.
<laughs>
Allah'ım ya.
Tabii lan, habire asist yaptım diye.
Sinir ediyorsun.
<laughs> Tamam şey dedim. Ayrıca az önce yaptığım şeyi görsen. Tek kurşunla iki tane headshot. Güzel. Sen neredesin? Oha adam. Allah. Allahu Ekber.
Allah! Oha ateşin içinden vurdum adamı.
Bir dakika, yalnız şeyi fark ettim. Yarım dakikadır susuyormuşuz abi. İkimiz de <laughs> konuşmayı unuttuk.
Hadi.
Ha, adamları öldürmeye konsantre olmaktan.
Sen en son şey dedin. Sen neredesin abi dediydin.
Ha.
Ondan sonra konuşmadık mı?
Galiba konuşmadık. Ben adamları...
Lan kim sıkıyor bana? Allah'ım.
Buldum. <laughs> Sana sıkanı.
Neyi buldun? Sendin değil mi?
Hayır.
Kim?
Yukarıda RPG'ci varmış. Aa, GG. Espri yaptım.
GG LP
<laughs> HFGL.
GGS.
HFGL kardeşim.
Ha pardon.
Have fun, good luck. Good fun, have luck. Have luck, fat fun. Şu Bates Motel'in bir tane videosunu izlediydim.
Ağzım doluydu, sövecektim, sinirim kaçtı. Dua et. Allah.
Geçmiş olsun kardeşim.
Allah'ım yarabbim.
Ne oluyor lan?
Sonra oğuzhan sövüyor ya.
<laughs>
Ne ara geldin, asist yaptın. Aman kill aldın.
Asist değil, kill aldım kardeşim.
Bana asist yaptırdın işte. Ağzım varmıyor şerefsiz.
<laughs>
Dilim varmıyor pardon. <laughs> Ağzım varmıyor ne lan? Al böyle sokarlar asist.
Ağzım... <laughs>
Dürbün sıçaktım bir de. Asist asist, kile kill oğlum.
O şey ot şeyini tarlasını yok edecekmişiz kardeşim. Yalnız bunlar otluymuş, dikkat et. Kafaları güzelmiş. Hiç acımaz diyorlar.
Esrarlı gözler hep seni gözler. Neydi? <laughs>
Esrarlı gözler. Böyle güzel sözler.
Allah'ım.
Ne diyorsun sen?
63 style'a.
63. Güzel bir sayıdır.
63 neresi lan?
Neydi? 64 Muğla mıydı?
Uşak lan.
Ha, Uşak, pardon, affedersiniz.
Muğla öküz mü ne?
<laughs> Ya ikisinde de U var. O yüzden. U uzun ya Muğla'da.
Oo. Baya iyi be. Tam böyle iyi denk getirdin mesela.
Neyi?
Aha.
<laughs> Şu an ikimizin de birbirinden haberi yok, öyle oynuyoruz arkadaşlar. Ben bunu fark ettim.
Şunları yakalım ya. Şunları yak. Her şeyi ya.
Yak yak beni yak kendini yak.
Beni. <laughs> Oğlum ben videodayız değil mi lan?
Tabii lan, başlattım. Aa, kırıldı lan.
Oğlum.
<laughs>
Ah. Ya izleyenlerden özür diliyorum. O Alperen benim psikolojimi bozdu. Yarım saattir.
Tabii suç bana. 3 sefer geğir. <laughs> Ondan sonra.
2 oldu lan da. <laughs>
<laughs>
Tamam ya neyse benim suçum işte. Tam da insanlık hali ya, oluyor bazen.
Yani sağlık olsun. Aa, adam zannettim onu. Adama bakarım adam mı diye.
<laughs> Oğlum ya. Şu videoları kes ya.
Ne oldu? Ya şey, sıkıntı olmaz inşallah.
Kötü hissettim kendimi.
Zaten şey olacak ya. Tek doz vermeyeceğiz böyle. Sağlığa zararlı olmaz o yüzden. <laughs> Birkaç parçaya bölüp. Öyle. O yüzden. İşte o yüzden.
Sen benim <laughs> şeylerimden önce kendi şu konuşmalarını kes lan videoda.
Her gece ben <laughs> benim konuşmaları kessem şey olur muhtemelen, video kalmaz çünkü sürekli konuşuyorum.
Şom ağızlı.
Öyle bir sıkıntı var. Şurada şemsiye var ayrıca. Onu adam zannedip ateş etme. <gasps> Oh!
Şemsiye mi? Kadın ismi bu.
Allah belanı vermesin. Bütün şemsiyelerden özür diliyoruz. Arkadaş biraz şey.
<laughs> Ne lan?
Panik atak hastası. <laughs> Böyle şeyler söylüyor.
Çocuk hemen eksiğimi buluyor ya. Oha. Hayvan.
Şimdi Şemsiye adında bir çocuk varsa ağlıyordur orada.
Ya şemsiye diye isim mi olur ya bir siktir.
<laughs> E sen diyor.
Ama var değil mi lan?
Yok ya. Bildi.
Vardır lan. Şemsiye. Abi yoktur.
Zannetmiyorum.
Neyse varsa özür dilerim. <laughs>
<laughs>
Varsa da bize denk gelir zaten. Allah.
Yorum atıyor. Bence bunun üstüne hesap açıp yorum atarlar. Sırf trollüğüne.
Aynen.
Şemsiye Ünal falan. Gelir der. Yorumlarda şu an göreceğiz Şemsiye Ünal diye birini, biliyorsun değil mi?
<laughs>
<laughs> Hadi.
Belki ben onlardan önce şey yapıp davranıp açacağım öyle bir hesap alamasınlar.
<laughs> Video private'deyken adam şemsiye diye. Hayırlısı canım ya.
Ama biz neyin bu sabahtan beri boş konuşuyoruz lan.
Ya vallahi ya hiçbir şey yok vatana millete.
Ele alınır bir şey. Ha.
Hiçbir yararı yok yaptığımız için resmen şu an. Ayrıca ölüyorsun galiba kardeşim. Ya of.
Oo vallahi headshot. Of vallahi headshot. İkisi birden geldi.
Asistlere tüküreyim ya. Böyle bir şey yok. Asist habire asist.
Asit mi?
İyi
Bay Asit adında insanlar var ya günümüzde. Yani nickinde.
arabanın yanında durmamışım. Ah ah asittir.
Bir tane çocuk vardı. Nick'i Bay Asist. Ama Asit. Ne diyorum oğlum ben?
Bir tane. Bilmiyorum ya. Cidden benim şu an gözlerim falan şaşı oldu.
Çocuğun adı Bay Asit.
Ha.
Bizim arkadaşa atar yapıyormuş biliyor musun?
Ha.
Bizim arkadaş ne derse beğenirsin.
Ne demiş?
<laughs> Ben de karbondioksit gel tepkimeye girelim demiş. <laughs> Nasıl?
Bu esprinin üstüne öldüm kardeşim.
Espri değil gerçek bu.
<laughs>
Ben yani yaptım <laughs> şey ha.
Ben asittir falan demiştir bekliyordum. Hani çocuğun adı asitmiş ya.
Çocuğun adı Asit. Buna atar yapıyor biliyor musun?
<laughs>
Arkadaşa. O da diyor ben de karbondioksit gel tepkimeye girelim.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim, bir siktir git diyeceksin bana. <laughs> Hacı,
Söyle söyle. Asitle karbondioksit tepkimeye mi girer diyeceğiz.
hayır, karbondioksit de asidiktir.
He.
<laughs> Tepkimeye girmez.
İşte tamam onu diyeceğini biliyordum. Ama öyle demişler işte, ben gerçek neyse onu anlatıyorum ya.
<laughs> Ben öldüm şu an, onun için saçmalıyorum.
Ha ben de lan gerizekalı.
<laughs>
Ölümcül bölgeye girmiş.
<laughs> Fark ettim.
Neyse oğlum.
Bu arada arkadaşlar 12.
Ben...
sınıfsanız ve bunu izleyecek kadar işsizseniz şunu aklınızda <laughs> tutun.
Oha.
Karbonatlar asitik özellik gösterir. Belki <laughs> işinize yarar sınavda. Karbonat dedim. İşte. <laughs>
Oğlum ben ne yapacağım? Ne var burada ya?
Bir ölürsem mübarek. Adamlar üstüm sen.
Kim ölecek? Niye ölüyor?
<laughs> Ben ölüyüm çünkü. <laughs> Videoyu ben çekiyorum.
Bana ne oğlum? Ben mi dedim oraya git diye, Allah Allah.
Ama ben asittir falan deyince öyle kafam karıştı.
Ya tamam da şey, yani Allah benim yapabileceğim Allah.
<laughs>
Ya.
İşte böyle ölürsün. Üniversiteli. Dur daha değil.
Sen izliyor muydun beni? İzleyebiliyor muydun?
İzleyemiyordum. Bir köpek gördüm üstünde.
Ha iyi.
Sana kabardı. Çiftleşme mevsimindeymiş.
Köpeğin çiftleşme mevsimi mi oluyor lan?
<laughs> Belki bilmiyorum, belki vardır.
Oluyor mu?
Abi şey, köpekler aylık dönem geçiriyormuş. Benim öğrendiğim kadarıyla. Sonra bir de dönüp onu yalıyorlarmış.
Ha.
Çok kötü deme. Köpek alacak <laughs> arkadaşlara buradan bir soğuma.
Sen niye mide bulandırıyor? Allah!
Allah!
Tamam geçin sen ama.
Köpek intikamını alıyor. <laughs> Nasıl böyle şeyler dersin diye.
<laughs> Atlayıp atlayıp duruyorsun ha.
Abi.
Ulan. <laughs>
<laughs> Köpek ağzıma dayadı. Sağ ol kardeşim ya.
Ne güzel ısırıyordu ama.
Şeyi hatırladım. Keloğlan filmlerini. Şey diyor. Bunu yapan enadi ittir diyor.
Hadi.
Hasittir diyor. Bicirik hasittir diyor. Öyle bir şey diyor.
Kill dog. Ama öldürmeyeceğim.
Ya öldüm ya.
Bana hiç sıkan giden yok lan. Ne güzel.
Hacı sana hayatının da bir kere öğrenebileceğim bir şey söyleyeceğim.
Hı, söyle bakalım hadi.
Ne biliyor musun? Şu şey var ya, Keloğlan filmlerinde oynayan Rüştü Asyalı.
O kim lan? Şey cüce mi?
Şu yok lan, cüce değil, Rüştü Asyalı'yı bilmiyor musun? Keloğlan. Keloğlan işte.
Johnny Asya.
Hayır, Rüştü.
Ha, Keloğlan oynayan.
Hı.
Ha evet.
O Yeşilçam'da sadece Keloğlan'da oynamamış. Müstehcen filmlerde de oynamış.
Yeşilçam'da zaten çoğu öyle oynuyor. Cüce de öyle.
Ama abi ya, Keloğlan sonuçta.
Yani o kadar masum ki.
Oynamamalı.
Ha.
Yani evet, gözümüzde masum olan Keloğlan bir bakıyorsun kemer çözüyor falan. Cemil olmuş. <laughs> Hiç hoş değil.
<laughs>
Bu arada herkese headshot atıyor.
Cüce bile öyle lan. Cücenin bile öyle film var.
Oha, bunu duymamıştım.
Dedim ne oluyor o zaman? <laughs>
<laughs>
Sen mouse'a tıklamayı bilmiyor musun oğlum köpek üstüne atlayınca?
Tıklıyorum. Vurdum zaten. Şey, vurdum dediğim, köpeği öldürdüm.
Aa köprü açılmış.
Hayır, kendi üstüne atlayınca da kurtulabiliyorsun köpekten.
Hayır, onu bilmiyorum işte.
Salak.
Sağ sol full taklayıp duruyorum.
İki kere atladı, ikisinde de öldüm ha.
<laughs> Evet. Niye dalga geçiyorsun? Ölemez miyiz?
Öyle söyle deri seni, her gün birisini böyle seni. Haydi bakalım eller. Haydi. Çocuklar pistten alalım.
<laughs>
As. Oğlum her silah level atlamaya başladı hayvan gibi lan.
Vay, demek öyle. Şu an ben kafam gitti ya.
Ne diyorsun lan?
Ben ölmemeye çalışıyorum da.
Kaan mı? Kaan mı gitti?
Kafam diyorum. O kırdın kırdın.
Oha. Pis.
<laughs> Asist yazdı.
Kulağım çınladı hayvan. Allah Jugger.
Pardon kardeşim.
Juggernaut.
Buna hiç Juggernaut demiyor. Flamethrower guy diyor.
Ya işte bu ateşlisine adı farklı herhalde. Diğeri Juggernaut da.
Olabilir. Hadi ya tüh. Benim ammo bitti. Arkadaş da şey diyor. Ammo'ya ammo diyorsun abi diyor. Ondan sonra giriyorsun şeye, neydi?
Ha.
EMP'ye EMP diyorsun diyor, öyle bir şey.
Doğru.
Bugün dedi. Tamam.
Oğlum bu mayın iyi değilmiş ya.
Duman mı? Duman mı çekiyorsun? Bonsai. İhbar edeyim de seni bir videodan. <laughs> Oğuz, Oğuz iyi misin?
Çocuklara kötü örnek oluyorsun yani.
Yok ya arkadaşlar, bonsai diye bir şey yok. O bonsai denilen şey halkın kendi kendini yönetmesine verilen ad.
Siktir.
<laughs> Suyun içindeyim.
Oğlum sen iyice sıçtın batırdın ya bizi.
<laughs>
Şimdi biz özgür bir milletiz, onu biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ne oldu ki?
Özgürlüğüne düşkün bir halkız. Şimdi sen <laughs> kendi kendini yönetme dedin. <laughs> Çocukların hepsi <laughs> şey olacak yani.
Oha artık. O. <laughs> Lolo lolo lolo.
Senin dalağını.
Lolo. Lolo Gaming TR.
Lo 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 turo lo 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 turo turo lo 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 turo lo lo turo lo lo lo.
Aslında ama bu da copyright'e girer bence. Trollol deyince. Çünkü adam da ağzıyla yapıyor trollolü.
Hangi şarkıcı götüyle söylüyor şarkıyı?
Bir link atacağım hacı o zaman, bekle. <laughs>
<laughs> Var mı lan?
Var tabi. Mızıka çalıyor da kadının bir tanesi.
Totosuyla.
Ondan emin değilim.
Totosuyla değildir oğlum.
Bilmiyorum. Bir şey vardı. Mr.
Şey kaslarıyla çalıyordur onu.
Metan mı?
Vajina kasları.
Belki de. Şey Mr. Metan diye biri vardı British Got Talent'ta. Adam şey Mozart'a eşlik ediyordu şeyle.
Aa, onu biliyordu herhalde.
Doğal. <laughs> Aynen. Yalnız Far Cry oynarken geçen muhabbete bakar mısın abi?
<laughs> Hacı yere düştü benim adam bu espriden sonra. <laughs> Şey var ya, Samanyolu muhabir bayıldıydı.
Ha.
<laughs> Aynı öyle.
<laughs> Abi yazık ya, adam valla şey bir sürü caps oldu, dalga konusu oldu.
<laughs> Vallahi ya.
Ben onun adına üzüldüm.
<laughs> Ama aynı öyle düştüm ha.
<laughs> Vallahi bir alemsin ya, böyle bir şey yok.
Aa. Lan.
<laughs> Ne oldu?
Şey ya. Aa tam gemi gelmiş ya lan. Atla oğlum şuna gidelim.
Gemi zaten buradaydı.
Dümen benim.
Tümen mi?
Yat.
Kaçıncı tümen? Onbaşı.
Dümen dedim gerizekalı. Bunun kafa dumanlı galiba.
<laughs> Ben de mangalı zannediyordum.
Ananı <laughs> yemin ediyorum refleks olarak çıktı.
<laughs> Abi sakin. Bir T bas bakayım. Kendine gel.
O nasıl ananı değiş ya.
Oha. Oha.
Juggernaut var söyleyeyim.
Ona kabarıyorum şu an.
Ya dur. Ya şarjör bittiğinde öldürdüm. Şuradan mermi doldurak lan.
Hala botu koruyoruz ya. Ha tamam.
Botlarla oynuyorum pampa.
Aynen. Ama bot zararlı biliyorsun. Olmaması gereken tek şey.
Vodka. Senin adam.
Drink vodka, win dotka. Kardeşim.
Viski mi la? Viski değil mi?
Bilmiyorum ki konyak da olabilir. Ya ben alkol şeyim yok. Kültürüm yok.
Benim de yok abi.
<laughs> Şey Ruslardan biliyoruz zaten hacı.
Ya yok yok benim de. Ha, aynen.
Drink vodka, win.
Ben de bu şeyi kabı falan Titanic'te hani gemi batmadan adam fondipleyi veriyor diye oradan biliyorum.
<laughs> Yok ya şey ben bir ara havaalanıyla falan uğraştıydım ya, orada free shop'larda hep bundan satıyorlardı. Şey
Havaalanıyla mı uğraştın?
fışkı matarası.
Ha, Manchester mi?
Manchester aynen. Hacı şey sen müsait misin? Üçüncüyü de bitirelim bence. Fondip yapalım.
Ben yok müteahhit.
Müteahhitsen o zaman yapabiliriz.
<laughs> İyi hadi.
Hadi fondipleyelim kardeş.
İkide mi bitti lan? Yani ikincisi de mi?
Aynen.
Yani ikincisi dediğimiz dokuzuncu herhalde.
Sonuncudayız şu an. Dur bir dakika. Abi bir dakika.
Abi bir dakika.
Bir dakika. Aa, bir dakika. Hard disk falan hiç gelmemiş ya. Decode yapmamız için. Tüh. Ne edeceğiz? Bir bakayım ya. Şey loadout'lara bir bakalım da. 25 level olmuşum. Yuh.
Oha.
Aynen. Primary.
Loadout. Decoding. Aha. Bu ne lan?
Load.
MP5 Marksman Mod MK3 diyor. Bu ne lan?
O 10 numara.
Accept mi diyeceğim?
O şey acı kamuflaj. Biliyorsun değil mi?
Oynar mısın benimle?
Anlıyorsun değil mi? Ya ben şey çıkartıyorum acı. Susturucuyu çıkartıyorum.
Şeyi çıkartma.
Gun çıkartacağım. <laughs> Secondary.
Hadi gidelim.
Flare gun gelmiş. Flare gun'dan hiçbir şey yok bende. Bu
Oha. Bandolier ne demek lan?
bandocu başısın demek.
Siktir.
<laughs> Efendim? Ne?
Lan çocuk dayağı yersin bak. Kendi Skyrim serinde diyeceksen de böyle serilerde demem.
<laughs> Pardon kardeşim ya, çok özür dilerim. Ne?
Ama komik mi lan?
Pardon ya. Çok çok <laughs> çok özür dilerim.
Bandolier ne?
Mandolin kullanıyorsun demek. Yani bandolier mi o ne lan?
Bandolier.
Bilmiyorum. <laughs>
Değişik değişik simgeler var işte onlar. Neyse seçerim bak.
Ekipman. Aa, bandolier. Bir dakika. <laughs> Şimdi okuyayım.
Bir dakika.
Ağır silahlar için taşıyabildiğin şeyi arttırıyor. Mermi sayısını arttırıyor.
Tamam da hacı.
Ha.
Şey ya 3. bölüm çekmeyelim şimdi.
Neden? Çıkıyor musun?
İşim çıktı aynen.
Anladım. Neyse burada kalsın madem 3. bölüm güzel güzel çekelim. Hatta zorluğu da arttıralım acı, bir uğraşalım şöyle. Çünkü bir bölüm kaldı ya.
Son bölüm mü olacak?
Ha. Belki devam edip tekrar oynayabiliriz de bilmiyorum ki.
Tamam.
Bakarız ya.
Neyse. Ha tamam. O zaman.
O neyse, sağlık olsun. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoları eğer beğendiyseniz aşağıdan bize beğen butonuna basarak destek olabilirsiniz. Eğer tavsiyeleriniz varsa yorumlardan bize yazmanız çok iyi olacaktır. Bazen fırsat bulamasak da çoğu zaman okuyoruz. İnşallah sevmişsinizdir bölümü, değil mi?
Aynen.
Çok saçmaladık ama. <laughs>
Olur bakalım ya.
Hayırlısı ya. Neyse madem hepiniz sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye. Bye.
Bye. <laughs>